Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tığ işi ahududu hırka yapımını anlatmaya çalışacağım. Modelimizi oversize olarak çalıştım. Ölçüleri video içerisinde mevcut. Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Yapımına geçmeden önce rica etsem videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kullanmış olduğum ip ihraç fazlası bir ip. İpin detaylarını şöyle göstermiş olayım. Tığ numaram da 8 numaralı bir tığ. İpi aldığım yeri açıklamalar kısmına bıraktım, incelemek isterseniz. Öncelikle bir tane kilit zincir çekerek başlıyoruz. Bunu zincir olarak saymıyoruz. Sadece şöyle sıkılıyorum ve bir tane kilit zincirimi oluşturuyorum. Sonrasında normal çektiğim zincirlerden bir tık daha gevşek zincirler çekiyorum. Toplamda 60 adet zincir çekip geliyorum. Zincirlerimi tamamladıktan sonra şöyle 60 tane fazla fazla zincir çektim. Sonrasında 3 tane daha zincir çekiyoruz. Yani toplamda 63 tane oluyor. Gördüğünüz gibi ipimi tığıma doluyorum. Sonrasında bakın ilmekler var. Sayıyorum. Buradan itibaren 4. ilmeğe tığımı batırarak bir tane ikili trabzan yapacağım. Sayıyorum. Şu 4. ilmekten tek kanadından şöyle tığımı kaydırdım. Sonrasında ipimi alıp öne geçiriyorum ve 3 tane tığımda ilmeğim var. Önce 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Sonra 2 ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki bu 3 zinciri de ikili trabzan olarak kabul ediyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. 3 tane ilmeğim var. Önce 2 ilmeğimi, sonra 2 ilmeğimi kaydırarak yine bir tane ikili trabzan yaptım. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu noktada her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyoruz.
Şimdi baştaki zinciri de ikili trabzan kabul ediyorduk. Toplamda bu şekilde 9 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle gözüküyor yaptığım trabzanlar. Her bir ilmeğe aynı ölçüde, aynı sıkılıkta veya gevşeklikte ikili trabzanlar yapıyorum. Toplamda 9 tane ikili trabzanım olması gerekiyor. 9 tane ikili trabzanımı tamamladık. Şu şekilde. Sonrasında bir tane zincir çekiyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya, aynı ilmeğin üzerine, bakın tığımla göstermiş olduğum nokta, aynı ilmeğin üzerine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir oldu ve aynı noktada iki tane ikili trabzanımız var gördüğünüz gibi. Şimdi bu bir zincirden sonra devam ediyorum. Bir tane ikili trabzan yaptık. Yine her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Bu bir zincirden sonra da yine 9 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle bir zincirden sonra, şu göstermiş olduğum noktadan sonra 9 tane ikili trabzan yaptım. Yine araya bir tane zincir çekiyorum ve aynı ilmeğin üzerine, aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir tane ikili trabzan, arada bir zincir, yine aynı noktada bir tane daha ikili trabzan oldu. Ve yine her bir ilmeğin üzerine toplamda 18 tane ikili trabzan yapıp geliyorum bir zincirden sonra. Bakın şu bir zincirden sonra 18 tane ikili trabzan yaptım ve bu 18. noktaya bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı ilmeğin üzerine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve bu noktadan itibaren, bu bir zincirden itibaren yine her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve bu bir zincirden itibaren toplamda 9 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya iki tane ikili trabzan yapıp araya bir zincir çekiyoruz ya, oralar bizim arttırma bölgelerimiz. Yani oralardan arttırma yapacağız. Şimdi bir zincirden itibaren 9 tane ikili trabzanımı tamamladım.
Bir tane zincir çekiyorum yine. Aynı ilmeğin üzerine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi aynı nokta içerisinde bir tane ikili trabzan, arada bir zincir, yine aynı nokta içerisinde bir tane ikili trabzanımız oldu. Ve yine devam ediyorum. Her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Bu bir zincirden itibaren yine 9 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle bir zincirden itibaren yine 9 tane ikili trabzanımı yaptım. İlk sırayı böyle tamamlamış olduk gördüğünüz gibi. Şimdi fazla ben zincir çekmiştim. Bu fazla kısmı da keserek söküp aralara gizleyeceğim sonrasında ama şimdilik kalsın. Bakın şöyle göstereyim. Önce 9 tane zincirle, özür dilerim, 9 tane şu iki bir zincir arasında bakın 18 tane ikili trabzanım oldu. Şöyle bu arka kısma gelecek. Sonra sağda ve solda ayrı ayrı 9 tane ikili trabzanlarım var. Şöyle katladığımda bakın burası ön kısmı olacak. Şurası arka olacak. Şurası omuz da öne gelecek. Şu kenarlarda omuz üzerine gelecek. Ve hırkamızın böyle temelini atmış bulunuyoruz bu şekilde. Bakın şöyle. Şimdi bir diğer sıramıza geçebiliriz. Bir tane zincir çekiyorum. Orta yumuşaklıkta, gevşeklikte ve arkayı çeviriyorum. Arkayı çevirdiğimde ipimi tığıma doluyorum. Hemen bir zincirden sonraki ilk nokta var ya, bakın şu parmağımla göstermiş olduğum nokta. İşte oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Her zaman yeni bir sıraya başlarken bu şekilde başlıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Altta bulunan trabzanlarımın tepe noktalarına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Ta ki bir tane zincir çekmiştik ya, oraya kadar. Şöyle bu bir zincirlik olan yere kadar birer tane ikili trabzan yapıyorum. Her yeni sırada mesela altta 9 tane ikili trabzan yapmıştık. Üzerine yine 9 tane ikili trabzan olması gerekiyor. Ta ki şu bir zincirlik yere kadar, orada bir tane arttırma yapacağız. Şimdi en son trabzanımın tepe noktasına da bir tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın altta ve üstte aynı sayıda 9 tane ikili trabzanım oldu.
Şimdi arttırma yerine geldik. Şu bir zincirlik boşluk var. Bu boşluğun tepe noktasına, yani içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu benim sağdaki 9 tane ikili trabzanım var ya, oradaki arttırmam. Tekrardan araya bir tane zincir, aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan. Boşlukları hep aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane ikili trabzan, arada bir zincir, yine bir tane ikili trabzan. Şimdi ikinci 9 tane ikili trabzanımın olduğu noktaya geldim. Yine altta bulunan her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Altta 9 tane, bir zincirden sonra 9 tane ikili trabzanım var. Üstte de aynı şekilde 9 tane ikili trabzanım oluyor ama arttırma yaptık. Fark ettiyseniz boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan yapmıştık ya. Şimdi altta bulunan, hani saymanıza da gerek yok zaten. Hep alttaki ikili trabzanların tepe noktalarına bir tane ikili trabzan yapmanız gerekiyor. Boşluklarda da hep bir tane ikili trabzan, araya bir zincir, yine bir tane ikili trabzan olması gerekiyor. Bu boşluktan itibaren trabzanlarımı yaptım. Yine boşluğa geldim. Boşluğa ne yapıyoruz? Bir tane ikili trabzan, araya bir zincir ve yine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonrasında yine altta bulunan her bir ikili trabzanımın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bu şekilde birer tane ikili trabzan yaparak şurada bir sonraki boşluğa kadar geliyorum. Bakın buradan başladım, bu kısma kadar geldim. Yine boşluğun olduğu noktaya geldim. Yine bu boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Araya bir zincir çekiyoruz ve yine aynı noktaya, boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Arttırmalarımızı sağlıyoruz. Sonra yine devam ediyoruz. Altta bulunan her bir ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonraki boşluğa kadar aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Yine boşluğa kadar geldim gördüğünüz gibi. Yine boşluğumun içerisine bir tane ikili trabzan, araya bir zincir ve yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında altta bulunan her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi benim kullandığım ip oldukça kalın bir ip. Zaten tığ numaram da 8 numaralı bir tığ, yani oldukça kalın. Şimdi ben size verdiğim sayılar bu kalınlıktaki bir ip için uygun. Diyelim ki siz daha ince veya daha kalın bir ip kullandınız. O zaman farklılık gösterebilir modelimiz. Bunu bilmenizde fayda var.
Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Altta bulunan her bir trabzanımın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yaparak, şimdi sonuncuya da bir tane ikili trabzan yaptım. Bakın boşluktan itibaren birer tane ikili trabzanlarımı yaptım. Şimdi yeni bir sıraya başlarken ne yapıyoruz? Bir zincir çekip arkayı çeviriyoruz. İpimi tığıma doluyorum. Bir zincirden sonraki şu hemen boşluk var ya, onun tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Buradan sonra da hep aynı. Altta bulunan her bir ikili trabzanımın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Boşluğa kadar. Boşluğa kadar altta bulunan her bir ikili trabzanımın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi boşluğa geldim. Bir zincirlik çektiğim boşluk var ya, oraya geldik. Ne yapıyoruz? Burada da yine boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Araya bir tane zincir çekiyoruz ve yine aynı boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Altta bulunan her bir trabzanımın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapmaya. Bir sonraki boşluğa kadar buradan başlıyorum. Şu kısma kadar birer tane ikili trabzan yapacağım. Tabii ki burada olduğu gibi. Sonra buraya geleceğim. Bu boşluğun içerisinde bir tane ikili trabzan, araya bir zincir, yine bir tane ikili trabzan yapacağım. Sonra her birine birer tane ikili trabzan yapıp bu boşluğa geleceğim. Yine bu boşluğa da bir tane ikili trabzan, araya bir zincir, bir tane ikili trabzan yapacağım. Sonra buralara hep trabzanlar yapacağım. Yine bir sonraki boşluğa geleceğim bu kısma. Bir tane ikili trabzan, araya bir zincir, yine bir tane ikili trabzan yapacağım ve sıra sonuna kadar geleceğim. Her bir trabzanımın üzerine birer tane ikili trabzan yaparak bu kısma geldiğimde görüşürüz. Şimdi gösterdiğim noktaya kadar geldim. Tarif ettiğim şekilde her bir ikili trabzanımın üzerine birer tane ikili trabzan yaptım. Bakın ilk sırada 9 tane ikili trabzanımız var. İkinci sırada 10 tane var boşluktan sonra. Üçüncü sırada 11 tane var. Bakın bu şekilde arttırmalarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Modelimiz artık buradan sonra hep aynı işlemleri tekrar ederek devam ediyor. Şöyle katlayarak göstermek istiyorum. Bakın şöyle gösterdiğimde şöyle bakın katlıyorum. Bu katladığım nokta şu öndekiler ön kısmını oluşturuyor. Şu elimle gösterdiğim noktalar omuz bölümüne gelecek. Omzun üst bölümüne ve kol bölümünü istediğim büyüklüğe geldiğinde ayıracağız. Şu şekilde kol bölümü bakın şekilleniyor yavaşça böyle büyüyerek kolumuzu sığdırana kadar içerisine büyüteceğiz bu şekilde.
Umarım anlaşılıyordur ve açıklayıcı oluyordur. Şimdi buradan sonra yeni bir sıraya başlarken bir tane zincir çekiyoruz ve arkayı çeviriyoruz. Bakın bir zincir çektim. Arkayı çeviriyorum. Arkayı çevirdikten sonra ve ipimi tığıma doluyorum. Bir zincirden sonra bakın şu tığımla gösterdiğim noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve buradan sonra her bir altta bulunan ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Ta ki boşluğa kadar. Bu üst bölümü istediğimiz uzunluğa gelene kadar hep aynı işlemleri yapıyoruz. Anlattığım şekilde hiçbir farklılık yok. Boşluklarda hep bir tane ikili trabzan, araya bir zincir, yine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Boşluğa geldiğimizde bunu yapıyoruz. Boşluktan sonra da altta bulunan her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bakın boşluğa kadar birer tane ikili trabzan yaparak geldim. Boşluğa geldim. Bakın şöyle göstereyim. Boşluğa geldim. Boşluğa geldiğimde bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum ve yine aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın şu şekilde. Hep önceki sıralarda fark ettiyseniz yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyoruz. Hiçbir farklılık yok. Buradan sonra da hep böyle aynı işlemleri tekrar edeceğiz. Sonra yine altta bulunan her bir trabzanımın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yaparak bir sonraki boşluğa kadar devam ediyorum. Bakın buraya kadar geliyorum. Buraya bu boşluğa geldiğimde yine bir tane ikili trabzan, araya bir zincir ve yine bir tane ikili trabzan yapıyorum boşluğun içerisine. Bakın şöyle. Sonra geliyorum buradaki her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yaparak bir sonraki boşluğa. Bu boşluğa da yine bir tane ikili trabzan, araya bir zincir, bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında yine devam ediyorum. Her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yaparak bu boşluğa geliyorum. Buraya da bir tane ikili trabzan, araya bir zincir ve yine bir tane ikili trabzan ve sonra yine sıra sonuna kadar birer tane ikili trabzan yaparak geliyorum. Sonrasında bir tane zincir çekiyorum, arkayı çeviriyorum ve yine aynı işlemleri tekrar ediyorum. Buradan sonra istediğim uzunluğa gelene kadar aynı işlemleri tekrar ediyorum. Modelimiz bu şekilde. Bakın istediğim uzunluğa gelene kadar modelimi büyüttüm. Şöyle katladığımda da ön bölümü, kol bölümü, arka bölümü şu şekilde oluştu. Yani roba bölümünü yaptık. Şöyle uzunluğuna baktığımda 26 santim. Ben bunu böyle üzerime Giydiğimde kol altı bölümü tamamen birleşiyordu. Birleştiği için bu uzunluk benim için yeterli oldu. Şöyle saydığımda da toplamda 10 sıra yeterli oldu benim için. Dediğim gibi ben şöyle kol kısmını katladım. Şuradan iple önce bağladım. Sonrasında baktım benim için yeterli. Kol bölümü benim için uydu. Şimdi buradan sonra beden bölümünü yapacağız. Ama videomuzun birinci bölümü buraya kadardı. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam etmek üzere. Görüşürüz. Hoşça kalın.